Merhaba, bu bölümde TÜBİTAK 5000 projelerine kimlerin başvurabileceğini konuşacağız. Akademik e-kitap ve e-ders projelerine akademisyenler ya da yükseköğretim kurumları başvurabilir. Burada yükseköğretim kurumları başlığını ayırıyorum. Üniversiteler bu süreçleri Teknoloji Transfer Ofisleri aracılığıyla yönetiyor. Bireysel başvurularda akademisyenler iki farklı rol üstlenebiliyor. Eser sahibi ya da proje yürütücüsü. Eser sahibi ve proje yürütücüsü rollerinin detaylarını ayrı bir bölümde ele alıyoruz. Ama özetle eğer projenizin tek yazarıysanız yürütücülüğü de üstlenmenizi öneriyorum. Şartnameye göre eser sahipleri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya Türkiye'deki yükseköğretim kurumlarında çalışan yabancı uyruklu kişiler arasından belirlenebilir. En az doktora derecesine sahip olmalıdır. Ve hazırlanacak projenin içerdiği dersi içeren alanda lisans ya da lisansüstü düzeyde eğitim almış ya da ders vermiş olmalıdır. Proje yürütücüsü ise bu özelliklere ek olarak Türkiye'de ikamet etmelidir. Bu başlıkta da önerimiz sadelikten şaşmamanız yönünde. Mümkün olduğunca az sayıda kişiyi projenize dahil etmenizi ve rol dağılımında sadeliğe önem vermenizi öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız ve projeleriniz için dilediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.